Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammed. Tıbbul kulubi ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nurul absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallahul halimul kerim. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallah rabbus semavati seb'i ve rabbul arşil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif la mim zâlikel kitâbu la raybe fîhî huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yuqîmûnes salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Vellezîne yu'minûne bimâ unzile ileyke ve mâ unzile min kablik ve bil âhireti hum yuqinûn. Ulaike alâ huden min rabbihim ve ulaike humul muflihûn. Sadakallahu azim. Muhterem kardeşlerim, bu okumuş olduğum ayet-i kerimeler Bakara suresinin ilk ayeti. Bundan önceki derslerimizde Allah'a iman, ahirete iman, bu iman bize bildiren Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin risaletine iman, böylece Cenab-ı Allah'ın insanları yeryüzüne gönderiş amacı olan kendisini bilmeleri, tanımaları, sevmeleri, kullukta bulunmaları, itaat etmeleri, yani ubudiyet amacı, bunu onlara bildirme rahmeti. Evet, Allah Celle Celaluhu kendisini bize tanıttığı, göndermiş olduğu peygamberler aracılığıyla kelamını gönderdi. Son kitap Hazreti Kur'an. Biz insanlara ne olduğumuz, nereden geldiğimiz, niçin geldiğimiz, niçin var olduğumuz, nasıl yaşayacağımız, bundan sonra nereye gideceğimiz, akıbetimizin ne olduğu, hayır ya da şer her cihetten boşluk bırakmadan aktarılmıştır. Öyleyse bize düşen vazife Cenab-ı Allah'a ibadet etmektir. Dünkü dersimizde de bu dinin temel kaidesini Allah'ın rızası bir kelimesiyle ifade edilmişti Kur'an-ı Kerim'de.
Bir insanın Cenab-ı Allah'ın rızasına erebilmesi için derli toplu olarak İslam dininin iman esaslarına inanması, bunu içselleştirmesi, sadece diliyle iman ettim diyerek kabullenmesi değil, onun farkına varması, bilincine varmasıdır. Cenab-ı Allah'ın kendisini daima gördüğünü, sözlerini işittiğini, niyetlerini bildiğini, her işinin, her sözünün Allah Celle Celaluhu tarafından murakabe edildiğini, kontrol edildiğini, hatta kayda geçtiğini, yazıldığını, bunların öldükten sonra tekrar dirildiğinde önüne konacağını, iyilik gördüğü zaman sevinecek, kötülük gördüğü zaman üzülecek, utanacak, mahcup olacağını insanın yürekten inanarak bilmesi, farkında olmasıdır. Yoksa tamam tamam duyduk, duyduk, biliyoruz işte havası değil. Farkına varmak, şuur, bilinç, şuurlu Müslüman. Şuursuz insan tamam tamam duyduk, bildik der ama hevasına göre yaşar. Oysa şuurlu Müslüman hevasını atar, nefsiyle mücadele eder, Cenab-ı Allah'ın rızasıyla yaşamaya gayret eder. Yani Allah Celle Celaluhu'nun dinine, ahkamına, ilahi yasalarına, Allah kuralları, şeriatına göre yaşamaya gayret eder. Şimdi bu konuya dair Allah-u Teala kitabının başında Kur'an-ı Kerim'in gönderiliş amacını ve sevdiği, kabul ettiği Müslümanlarla etmediklerini bir kere daha gördükten sonra ey insanlar diyecek. Müslüman ile, kafir ile, münafık ile, Türk ile, Kürt ile, Arap ile, Acem ile ey insanlar diyecek. Onu göreceğiz inşallah. Elif lam mim zâlikel kitap. Bu kitap la raybe fîh, içerisinde asla şek ve şüphe yoktur. Allah'tan geldiğine şüphe de yoktur. Anlattıklarının hak olduğuna şüphe yoktur. Hüden lil muttakin, muttakilere bir hidayettir. Dünya hayatında yol gösterir. Nasıl yaşayacaklarını öğretir. Nasıl inanacaklarını, nasıl ibadet edeceklerini, gerek bireysel, gerekse toplumsal, ne kadar meseleleri varsa nasıl düzenleyeceklerini hepsini öğretir. Bir yol göstericidir. Bir kılavuz kitaptır. Hayat kitabıdır. Hüden lil muttakin, ama muttakilere, Allah'a iman eden, Allah'ın rızasını kazanmayı amaçlayan, elinden geldiği kadar da bunun için yaşamaya çalışanlar. İstemeyene değil. İstemeyene hiçbir şey. İstemeyen, Kur'an'a saygıyla, imanla yaklaşmayan insan okusa da istifade edemez. Anlaşılan mana o. Hüden lil muttakin, muttakiler için bir hidayettir. Ellezîne, o muttakiler öyle insanlardır ki yu'minûne bil gayb, gaybe iman eder. Görmedikleri halde Allah'a iman ederler.
Görmedikleri halde ahirete iman ederler. Görmedikleri halde meleklere iman ederler. Görmedikleri halde peygamberlere iman ederler. Görmüyorlar ama varlığına bir sürü delil var göz önünde. İnsanın iç dünyasında, enfüste ve dış dünyasında, afakta sayısız deliller var. Görmesinden hiç farklı olmayacak kadar kesin bilgiyle insana bunlar haber veriyorlar. Onun için bu dinin en büyük özelliği gaybe iman etmektir. Ve yukimûne salâ, imandan sonra en büyük emir olan namaz kılarlar. Hem de şöyle sıradan bir namaz kılma değil, yukimun, ikame etme, farzına, vacibine, sünnetine, adabına tam riayet ederek, ihlasla, huşu ile bir namaz kılmak. Öyle işte kılakla vazifeden kurtulmak değil, zevkine vara vara, tadını ala ala, kul olduğunun bilincini his ede ede Allah'ın huzurunda durmak, bel kırmak, alnı yere sürmektir. Kulluğunu ızhar ettiğinin, ulu Allah'ın uluhiyetini, azametini ilan ettiğinin namaz esnasında farkına varmasınız. Ben bu kadar zelil senin huzurunda yerlere yatacak kadar aciz, fakir, muhtaç, sen o kadar ulu Allah'sın diye farkına vararak namaz kılmak, ikamet. Sonra وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, bizim kendilerine verdiklerimizden infak ederler. Kendileri de zekattır, sadakadır, Allah'ın rızasını kazanmak için harcar. Mallarından harcamıyorlar. Bizim kendilerine verdiğimizden harcıyor. Cimrilik yapmak ne kadar ayıptır. Kimin mal mülkünden esirgemiş? وَالَّذ۪ينَ onlar öyle insanlardır ki يُؤْمِنُونَ بِمَا اُنْزِلَ اِلَيْكَ sana indirilen Kur'an'a iman eder. وَمَا اُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ senden evvelki indirilen Tevrat'a, İncil'e, Zebur'a da iman eder. Her ne kadar onlar bugün tam manasıyla elimizde değillerse de, elimizde Tevrat, Zebur, İncil diye tutuşturulan Allah'ın kitabı olmaktan çok insanlara tahrif ederek, değiştirerek yazdıkları kitapsa da o kitabın içerisinde kısmen de olsa Allah'ın sözleri, ayetleri hala olabilir. Onun için İslam büyükleri elinize Tevrat, İncil ve Zebur'u almak icap ederse, farz değil ama müstahap olarak iyi olur, abdestli olursanız. Çünkü hala onların içerisinde birçok Allah kelamı var olabilir.
Bunlara da iman ederiz biz. Hz. İsa hak peygamberdir. Hz. Musa hak peygamberdir. Hz. Davud hak peygamberdir. Bunlar bizim peygamberlerimizdir. La nufarriku beyne ahadin min rusuli. Peygamberler arasında fark gözetmeyiz. Peygamber olması bakımından hepsine birden iman eder. Hepsi bizim peygamberimiz. Buna böyle iman ederler. Ve bil ahireti yuqinun. Ahirete yakinen, gözle görüyormuşçasına kesin bir bilgiyle iman ederler. Yani zaten böyle yakini bilgisi olmasa etkisi olmaz. Etkisi olmaz. Onun için bazı hikayelerde anlatırlar. Adamın birisinin içinden günah geçiyormuş. Yapacak fırsat da yanında hemen. Fakat Allah'tan korkusundan içindeki takva duygusu yapma diyormuş. Derse çalışan bir molla derler. Sonunda Allah var seni görüyor, ahiret var hesaba çeker. Fakat içindeki de şehvet duygusu damarlarına kaynatıyor, o da coşturuyor. Adam sonunda çareyi nasıl buluyor? Allah'a iman kesin, ahirete iman kesin, muhakkak dirilecek ve hesap vereceğiz. Dayanabiliyorsan ey nefsim, ateşe dayanmak kolay değil. Dayanabiliyorsan buyur diyerek elini yanan mumun ateşinin üstüne parmağını koyar. 1, 2, 3, 4 çeker. Öbür parmağını koyar, şehvet tekrar galip gene çeker. Mum ışığı nedir ki ya? Cehennem Hazreti Adem ateşkere konduğu zaman derler ki 70 kere cennetin rahmet suyunda yıkandıktan sonra cehennemden bir ateş dünyaya getirir. Eğer cehennemden ateş o rahmet suyundan yıkanmadan dünyaya getirilseydi dünyadaki katı maddeleri su gibi eritirdi. Cehennem ateşi. Dayanacaksan buyur diyor. Biz elimizi bir kibrit çöpüne, kibrit çöpünün ateşine dayandıramıyoruz. Cehenneme nasıl dayanacağız? Kesindir. Öldükten sonra dirilme kesindir. Cennet ve cehennem kesindir. Eğer iman böyle olursa insanın üstünde tesirini gösterir. Yoksa inandım, inandım, tamam, tamam der. Bildiği gibi yaşamaya devam eder. Allah muhafaza buyursun. Ulaike alâ huden min rabbihim. Bunlar Rablerinden bir hidayet üzere. Ve ulaike humul muflihun. Bunlar iflah olan kurtulan insanlardır. İnnellezîne keferû. Bir de kafir insanlar vardır. Sevâun aleyhim e'enzertehum em lem tunzir. Bunlara ne kadar vaaz nasihat etse, Allah'ın kitabını okusa hiç değişmez. İman etmezler. Neden? Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim. Allah kalplerine mühür basmış. Allah kulaklarına mühür basmıştır. İşleri bitmiş.
Damgalı insanlar. Ve alâ absârihim gışâve, kalplerinde bir örtü var, hakikati görmezler. Ve lehum azabun azim, onlara azim, büyük bir azap. Ve minen nas, gene insanlarda bir grup daha var. Ki bunlar men öyle insanlardır ki yekulu, derler ki âmennâ billahi ve bil yevmil âhir, Allah'a da ahiret gününe de biz iman etmişizdir derler. Yani kendilerini Müslüman gibi gösterirler. Ve mâ hum bimu'minin. Oysa ki onlar mümin değildirler. Yuhâdi'ûnallâh, güya Allah'ı aldatıyorlar. Vellezîne âmenû, güya Müslümanları kandırıyorlar. Ve mâ yahda'ûne illâ enfusehum, ancak kendilerini kandırıyorlar oysa bu melunlar. Ve mâ yeş'urûn, işin farkında değil, şuurunda değil. Sen kime kazık atıyorsun? Kendine kazık atıyorsun. Allah'ı kandıramıyor. Fî kulûbihim maraz, bunların kalplerinde maraz var. Manevi hastalık var. Fezâdehumullahu marada, Allah kalplerindeki hastalıklarını arttırdı, artırsın. Ve lehum azabun elîm, onlara can yakıcı acı bir azap var. Bimâ kânû yekzibûn, bu yalanlamalarından dolayı. Ya eyyühen nâs, öyleyse ey insan, ey mümini, kafiri, münafığı, ey kızıl derisi, siyah derisi, sarı derisi, beyaz derisi, ey Türk, ey Kürt, ey Arap, ey Acem, ey erkek ve dişili, köylü şehrili, ey insanlar, Allah'ın hitabı, herkes kulağını açıp dinlemeli. Ey insanlar, ne diyor Allah Celle Celaluhu? U'budu Rabbakum, Rabbinize ibadet edin. Kime? Rabbinize. Yani sizi yoktan var eden, size böyle güzel bir vücut veren, size anne ve baba veren ve terbiye ettiren, size soluk veren, ekmek veren, su veren, sizi bacak kadar boydan yavaş yavaş büyüten, geliştiren, vücudunu geliştirdiği an ruhunu da, duygularını da, aklını da geliştiren, size yaşamanız için güzel bir çevre, güzel bir dünya, güzel bir gökyüzü, havan gibi yıldızlar, avizeler yerleştiren, size yazın ayrı nimet, kışın ayrı nimet veren, yerin altından ve üstünden nimet fışkırttıran ve en sonunda size kendini tanıttıran, kitap gönderen, peygamber gönderen sizin Rabbiniz. Sizi her an gözeten, besleyip büyüten, maddi ve manevi geliştiren Allah'a bir teşekkür olarak ibadet edin. Öyle ibadet değil, gözünüz korkmasın. Çok şükür istemiyorum.
Ağır bir şey istemiyor Allah. Zor bir şey de istemiyor Allah. Yiyin için, kulu veşrebu. Gezin tozun. Ama vakti saati gelince demin anlatıldığı gibi beş vakit namazını sıkın. Senede bir ay orucunuzu tutun. Bizim verdiğimiz rızıklardan kesenizden değil, Allah yolunda verin diyor Allah. Allah'ın malını Allah'a vereceksiniz. Adam öldürmeyin, cana kıymayın, ırza ve namusa tecavüz etmeyin. Sizin menfaatiniz. Yaparsanız zararını siz görürsünüz. Allah'a hiçbir zarar gitmez. Ama Allah sizi sevdiği için iyi şeyleri de kötü şeyleri de öğretiyor. İyiliği yapın diyor. Rızası var, kötülükten kaçın diyor. Rızası yok. Yaparsanız sizi muhayyer bırakır. Siz bilirsiniz. Cennet daha cennet. Bir fincan kahvenin dünya hayatında 40 yıl hatırı olur diyorsunuz, öyle mi? Ve bir fincan kahvenin hatırını saymayana nankör diyorsunuz. Adam olmaz diyor. Allah'ın bu kadar maddi manevi nimetlerini gördükten sonra hatırını saymayan da adam olmaz. Ona insan denmez. Ragıbul İsfahani Tahsilül Neşeteyn adlı kitabında diyor ki bir misal veriyor. Kafir insan değildir. Zaten Allah Kur'an-ı Kerim'de اُولَٰئِكَ كَالْاَنْعَامِ بَلْ onlar hayvanlar gibi belki daha da aşağı durumda, alçak durumdadır. Başka ayetler var, zamanımız yok söyleyemeyeceğiz. Diyor ki sizin bir eşeğiniz olsa. Eşek niçin var? Eşek bir adam evine niye bağlar da bakar? Ya üstüne kendisi biner, ya biner işte bağına gider, çubuk mubuk, üzüm üzüm sırtına yükler getirir, bunun için var. Peki eşek bindiği zaman kendisini götürmezse, yüklediği yükü götürmezse nedir eşeğin sahibi ona? Eşek eşek değil ki. Neden? Vazifesini yapmadığı için. İnsan yeryüzüne Allah'ı bilmeye gelmiş. Allah'a ibadete gelmiş. Var mı başka bir amaç? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Başka bir şey için değildir Allah. Ben sizi ancak bana ibadet edesiniz diye yarattım. Demek ki yeryüzüne geliş amaç, eskilerin tabiriyle lima hulikale, yani varoluş amacı Allah'a ibadettir. Yapmıyorsa, vazifesini yapmıyorsa ne dersiniz? Vazifesini yapmayan eşeğe, eşek eşek değil ki derseniz, vazifesini yapmayan insanın haline ne deriz? İnsan insan değil ki. İnsan değil ki. İnsan olsaydı vazifesini yapar. Yapmıyor. Öyleyse insan değil.
Hangi Rab? Ellezî, o Rab ki halakakum, sizi yarattı, yoktan var etti. Vellezîne min kablikum, anne babanızdan başlayarak sizden önceki tarih boyu bütün insanları yarattı. Lâlekum tettekûn, takvalı olmanız, Allah'tan sakınmanız, saygılı olmanız, emirlerini yerine getirmeniz için. İbadetin menfaati dahi sizedir. Ellezî ceale lekumul arda firâşen. Görmüyor musunuz? Bu arzı size bir döşek gibi serdi. وَالسَّمَاءَ بِنَاءً. Üstünüze semayı tavan gibi döşedi. Avizeler sarkıttı oradan gezegenlerle, galaksilerle. وَاَنْزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Şakır şakır size su indirdi göklerden. وَاَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ. Onunla, yağmurun bereketiyle, vesilesiyle sizlere her türlü meyveler yarattı. Yiyorsunuz incir, üzüm, kiraz vesaire. Rızkan lekum, size bir rızık, tatlı. Eşkisinde de tat var, tatlısında da tat var. Canınız erik de ister, kiraz vişne de ister, muz da ister, karpuz kavun da ister, baklava börek de yesiniz. Hepsini size yarattı Allah Celle Celaluhu. Buna ibadet edilmez mi? فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ اَنْدَادًا. Allah'a ortaklar koşma. Allah bir tanedir, biriciktir. Kul huvallahu. Allah'tan başka tanrı yoktur. Ama bazı güçlü, kuvvetli insan ya da insanların meydana getirdiği kurumlar ya da onların zihniyetiyle taşlar ve ağaçlara Allah'ı ortak koşmuşlar insan. İnsanlardan öyle budalalar var ki kendisi gibi sıradan bir insanı Allah sever gibi sever ve hayatını ona ibadetle geçirir. İtaatle geçirir. Bu ahmaklıktır. Bu akılsızlıktır. Ve entüm ta'lemun. Siz biliyorsunuz yerlerde gökte bir tane Allah var. Bir evde bir baba olur, reis, bir evde bir muhtar olur, bir köyde bir muhtar olur. Bir memlekette bir tane reis olur, başkan olur. Yerlerde ve göklerde iki tane tanrı olsaydı, birisi diyecekti ki bugün yağmur yağsın, birisi diyecekti ki hayır bugün yağmur yağmasın, güneşlik olsun. Bugün yağmur yağmadı Maraş'ta. Yağmur yağmasın diyenin sözü geçerli oldu. Eğer bir başka tanrı olsa da yağmur yağsın deseydi, dediğini tutturamayan, sözünü geçiremeyen bir tanrı olacaktı. Dediğini tutturamayan, sözünü geçiremeyen nasıl tanrı olabilir?
Mümkün değil. Öyleyse Allah bir tanedir. Dinin en önemli ilkesi budur. La ilahe illallah. Onun için İslam bir adı da tevhid dinidir. Müslümanın adı muvahhiddir. Allah'ı birleyendir. Asla bir başkasına Allah'a ortak koşmaz bir başkasını. Ortak koşmak ne demektir? Bir başkasını Allah sever gibi sevmek ve itaat etmek demektir. Yani Allah bir emir veriyor, Allah'tan başkası da bir emir veriyor. Bu ikisinin emri çakışıyor. Birisini dinlemek zorundasın. İkisini aynı anda yerine getiremezsin. Birisini dinleyeceksin. Şimdi sen kimi dinleyeceksin? Son derece sevdiğini ve itaat ettiğini. İşte o son derece sevdiğin ve itaat ettiğine mabut denir, ilah denir, Tanrı denir, biz Allah diyoruz. Eğer Allah'tan başka Allah'ın ikinci plana koyarak daha fazla sevdiğin birisi varsa sen onu Allah'a ortak koşuyorsun. Aynı zamanda Allah'a da iman ediyorsan. Senin Allah'ın bir, yerleri ve gökleri yaratan Allah. İki, Allah'ın bu yerleri ve gökleri yaratan Allah'ın emrini bir kenara bırakarak kendisini çok sevip itaat ettin. O ikinci insan, ikinci varlık, ikinci kulun senin Allah'ındır. O zaman en az senin Tanrın ikidir. Sen Müslüman değil, müşriksin. Allah'a denk koşmuş, ortak koşmuş birisi olursun. Birisi içki iç diyor. Birisi içme diyor. Allah içme diyor. Bir başkası iç diyor. Sen kimi dinleyeceksin? Seç. Birisi örtün çıplak gezme diyor. Öbürü açıl saçıl diyor. Kimi dinleyeceksin? Seç birisini. Sen kimin kulusun? Birisi faiz yeme diyor. Öbürü ye diyor. Seç. Sen kimin kulusun? Yani şimdi hocam hem faiz yesek, hem içki içsek, hem zina yapsak, hem de Müslüman olsak olmaz mı? Niye işi zorlaştırıyorsun? Buraya benzer. Memur yapmışlar seni. Vali Bey genelge yayınlıyor. Diyor benim memurlarım bu şehirde saat 8'de mesaiye başlayacak, 5'te bitirecek. Sen gidiyorsun ya 8'de değil mi 9'da gitsem olmaz mı? Sana 5 kalem iş vermişler, ben yapmam bu 5 kalem. 3 kalem yapsam olmaz mı? Ne olur? Bir gün kulağından tutar, kapı dışarı atarlar. Yok öyle davul. Yok öyle ciddiyetsiz.
Ben kanun, manun, helal, haram tanımam dersen kulağını tutar atar. Din de böyle. Kulağını tutar atar. Nereye? Cehennemin dibine. Yok böyle sulluk. Yok böyle laubali. Hem Müslüman olacaksın hem de Allah'a her gün baş kaldıracaksın. Ezan okunacak, namazı kılmayacaksın. Ramazan gelecek, orucu tutmayacaksın. İştahlandığın zaman zina yapacaksın. Parası çok diye faiz yiyeceksin. Malı iyi sattırıyor diye yalan yere yemin edeceksin. Yok böyle Müslüman. Müslümanlık ciddi bir iştir. İmtihan imtihan. Cidden imtihan. Her dakikamız imtihan. Allah'ın rızası doğrultusunda yaşayıp yaşamadığımızın her dakika imtihanıdır Müslüman bir yaşam. Peki bunun ödülü nedir? Ödülünü biliyorsunuz. Ezan okunduğu için ben okumak istiyordum ama o ayetleri bırakalım artık. Çünkü gerçekten o ayetlere dalırsak vaktimizi bir hayli aşar. Ama şu bir hakikat, bizim de canımız istiyor hocam ama iyi bir Müslüman olmak. Ki sonuç itibariyle iyi bir Müslümanlığın insana da mutluluk getirdiğini, hayata rahatlık getirdiğini, huzur getirdiğini, barış getirdiğini biliyorum. Fakat nefsime söz dinletemiyorum. Yarın bunu konuşalım inşallah. Lillahi Teala.